Bana faydalı bir şey anlatma, uyuştur beni, oyala. Her şeyden bunaldığınız oldu mu hiç? Yaşam enerjinizin tükendiği, iştahınızın kaçtığı, çaresiz hissettiğiniz oldu mu? Bu gibi anlarda insan kendinden kaçar. Özellikle modern insan ilk olarak bunu yapar. Peki bu doğru bir davranış mı? Psikolojik ve dini açıdan konuya yakından bakalım. İnsan iş yerinde yaptığı bariz bir hata sonucu küçük düşürülüp eve döndüğünde duvarlar üzerine üzerine gelir. Bu olayı unutmaya, hiç yaşanmamış saymaya çalışır. Kendinden kaçmak ister. Bunun için beynini uyuşturmak, hatta başını kuma gömmek ister. Derken bir kaçış yolu arar. İlk olarak alkol gelir aklına. Kesin olarak haramdır. Sigaraya bakar, zararı çoktur ve yeterince uyuşturmaz. Hap map işleri ise çok tehlikelidir. Ama bir yolu olmalı, daha masum ve daha tehlikesiz. Sosyal medyada zaman öldürmek var fakat kimsenin hayatını da görmek istemez. Ama kısa videolar anı kurtarmaya yarayabilir. YouTube'a girip tarihi, siyasi, ekonomik, bilimsel, dini içerikler izlemek de istemez. Faydalı hiçbir şey görmek istemez, içinden gelmez. Sadece uyuşturucu etkiye sahip şeyler ister. İmdadına filmler yetişir. Macera, aksiyon, gerilim. İşte tam da aradığı şey bu. Onu yaşadığı hayattan alıp götürecek, sürükleyecek filmler ister. Ve başlar filmler, seri filmler, bitmeyen diziler. İşte sanal bir çözüm. Hayatın kendisi bir sınavdır. İnsan her alanda sınanır. Ya bu zorluklarla yüzleşecek ya da kendinden kaçacak. Bu kaçışın sonu yoktur ve kaçış ancak kendini, aklını uyuşturmakla mümkün olur. Bu uyuşturma da hayattan, gerçeklerden kopuşa ve kendine yabancılaşmaya neden olur. Burada Albert Camus'un dünyaca ünlü yabancı kitabına kısa bir gönderme yapalım. Kitap, insanın duyarsızlaşması ve kendine yabancılaşmasını anlatıyor. Bu noktada her insanın kendine sorması gereken bir soru var. Beyni uyuşturan alkol ve türevi maddeler haram iken, hayatı uyuşturan şarkı, film ve diziler ne kadar masumdur? Psikolojisi bozuk Müslüman mı olur diye bir soru akıllara gelebilir. Her insan etten, kemikten yaratılmıştır ve dünyaya sınanmaya gelmiştir. Dünya demek, dert demek. Allahu Teala Ankebut suresi ikinci ayette şöyle buyuruyor. İnsanlar denenip sınavdan geçirilmeden iman ettik demekle bırakılacaklarını mı sanıyorlar? Müslümanın dünya sınavında elinde çok büyük bir kozu vardır. İman. Mümin belanın geldiği ve gideceği yeri bilir. Bu da ona büyük bir güç ve dayanak verir. Meşhur bir ıstakoz hikayesi vardır. Istakozun kabuğu serttir. Bedeni büyür fakat kabuğu büyümez. Bu yüzden de zamanla ıstakoz kabukta sıkışır ve strese girer. Çok büyük bir sorunu vardır ve bununla yüzleşmesi gerekir. İnsan olsaydı kendinden kaçabilir veya psikoloji ilaçları alıp bu sıkıntıyla yaşamaya alışabilirdi. Fakat ıstakoz güvenli bir köşeye çekilip kabuğunu parçalar ve yenisini üretir. Böylece acı ve sıkıntı onun büyümesine, güçlenmesine vesile olur. Burada Hazreti Mevlana'nın mısralarına kulak verelim. Kendimden nereye kaçayım? Bir düşmanı olan ondan kaçıp uzaklaşınca kurtulur. Ama benim halim bir değişik. Zira kaçan da benim, kovalayan da.
Ben kendi kendime hasım olmuş, kendi yolumu kesmişim. Bir yanım iyiliğe koşmakta, diğer yanım ona çelme takmakta. Ne denizlerin dibine dalmak, ne göklere çıkmak beni paklar. İnsan kendi kendinden nasıl kaçar, gölgesinden nasıl kurtulur? O halde kendimi ıslah etmediğim takdirde bu kaçıp kovalamadan ta kıyamete kadar bana kurtuluş yok. Kendine yatırım yapmak deyimini hemen herkes duymuştur. Sıkıntılar bize tecrübe kazandırır ve bu tecrübeler bir sonraki sıkıntıya karşı bizi güçlendirir. Okul örneğiyle açıklayacak olursak her sınıfın sınavı kendine has zorluktadır. Sınavı geçememek sınıfta kalmak demektir. Kendimize yatırım yapmazsak sınıfı geçemez, büyüyemeyiz. Kendiyle yüzleşmekten kaçınmanın ardında birçok sebep olabilir. Bunlardan biri öğrenilmiş çaresizliktir. Daha önce aşılamamış benzer sıkıntılar yeniden nüksettiğinde insan öğrenilmiş çaresizlik nedeniyle kendinde mücadele etme gücü bulamaz ve en kısa yoldan kendini uyuşturmaya yönelir. Bir de insan kendinle yüzleşince kusurlarını görebilir ve dolayısıyla öz saygısını yitirebilir. Bu nedenle kaçarak durumu geçiştirmek ilk etapta daha cazip gelir. Kimileri de kendinde kabahat bulmayıp başkalarını suçlayarak durumun üstesinden gelmeye çalışır ki bu durumda da vicdanıyla yüzleşmemek için yine kendini uyuşturmaya yönelir. Bilgisayarda bir internet sitesinde yazı okurken veya basit bir işlem yaparken aniden fan sesinin yükselmesi ve bilgisayarın kasılması arka planda bir takım sıkıntılar olduğunu gösterir. Bilgisayar var gücüyle bir şeyleri çözmeye çalışır. Eğer donanımı yeterli gelmezse bazı parçalar yanıp bozulabilir. Bizim için de benzer bir durum söz konusudur. Bilinçli olarak günlük rutin işlerimizi yaparken sürekli kaçtığımız, arka plana attığımız meseleler bilinçaltımız tarafından çözülmeye çalışılır. Çözüm olmazsa gerginlik, huzursuzluk, hazımsızlık, mide sorunları, uyku bozukluğu gibi birçok sıkıntı meydana gelebilir. Yani kaçmak kurtuluş değildir. Sadece müzik ve filmler değil, hayatın kendisi de uyuşturucu etkiye sahiptir. Başarılar, kazançlar, kayıplar, hırslar bizi oyalar. En başta çözülmesi gereken varoluşsal amacımız gibi birçok gereklilikler hayatın baş döndüren dolgun hazları karşısında sürekli ertelenir veya görmezden gelinirse sonu hüsran olur. Dünyayla uyuşturulmak, aşırı dozda uyuşturucu almak gibi insanı zehirler. Eskiler her gece yatmadan önce on beş dakika kendinizi muhasebeye çekin derlerdi. Bugün Allah için ne yaptın? Ümmet için ne yaptın? Kendin için ne yaptın? Diye. Bugün hayatın sunduğu uyuşturucu ve oyalayıcı imkanlar o kadar çok ki insan bir an olsun kendiyle baş başa kalamıyor. Yemeklerde televizyonla, videolarla, yürürken, arabadayken podcast veya müzikle, yatmadan evvel telefonla, sosyal medyayla oyalanıyoruz. Can sıkıntısı en büyük düşman olarak görülüyor. Halbuki espride olduğu gibi sıkı can iyidir. Can sıkıntısı insanı bir şeyler düşünmeye, üretmeye sevk eder. Ama biz bir an bile kendimizle baş başa kalmak istemiyoruz. Adeta kendimizden korkup kaçıyoruz. Kendimize sormamız lazım. Ne zaman ciddi olarak kendimizi, hayatımızı düşüneceğiz? Sürekli dünya meşgalesine takılırsak dünyanın ahiri hakkında ne biriktirebiliriz? Son olarak en başa, iş yerindeki hataya dönelim. İnsanın gururu ve kibri ne kadar büyük olursa yapılan hatalara müsamahası o kadar az olur.
Hatayı kendine konduramaz. Oysa ki Allah bile işlediğimiz günahlara karşı halim davranır ve bize hatalarımızı fark edip tövbeyle hatadan dönmemiz için mühlet verir. Unutmamak gerekir ki hiçbir hal kalıcı değildir. İnsanoğlu her şeye alışacak yeterlikte donatılmıştır ve Allah kimseye kaldıramayacağı yükü yüklemez. Dert varsa güç de vardır, derman da. Tabi önce iman.